Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Asunção'nun sözleşmesi feshedildi.
Deneme transferiydi zaten.
Şeklinde 12 Ocak'ta başladı transfer dönemi.
Hı.
21 Ocak'tayız. 22 Ocak'a gireceğiz. 10 günde boş geçti, öyle söyleyeyim yani. Neyse.
Bunu son dakika olarak da verebiliriz. Sıcak gelişmenin
Bu şimdi scout ekibine yazıyor mu yazmıyor mu bu Assunção transfer?
Scout ekibi gidiyor, gitti herhalde onlar zaten. Şimdi burada
Yazar yani.
Ha?
Yazar.
bir sistem problemi var. Çok ağır ve çok net bir kadro mühendisliği sorunu var. Bunların da hepsi Fatih Terim'e yazar. Çünkü bu kadroyu Fatih Terim oluşturdu. Bu transferleri Fatih Terim yaptı.
Hı hı.
Ve şunu da unutmamak lazım. Galatasaray'ın gönderdiği, şimdi Galatasaray'ın hani oyuncu alalım, Galatasaray'ın kadrosu kaliteli değil, Galatasaray'ın kadrosu güçsüz falan, hep bunun üzerine bir şey dönüyor ortada.
Evet.
Galatasaray'ın gönderdiği her oyuncu nasıl şu anki takımdaki oyunculardan daha iyi performans gösterebilir? Bir bunu bir düşünmek lazım. Yani
Diyorsun ki Yunus Akgün, Emre Akbaba, Okan Kocuk diyorsun.
Donk'u da diyorum.
Donk da diyorsun.
Aha. Yani kalecin gönderiyorsun, senin mevcut kalecilerinden, yedek kalecilerinden daha iyi.
Ligin en az gol yiyen 3. kalecisi şu anda. Trabzon Konya'dan sonra.
Adana Demirspor'a gönderiyorsun. Senin Cicaldau, Morutan falan onun kadar oynamıyor. Oynuyor mu?
Yok, notlarımı aldım.
Oynamıyor.
Bu sezon 6 gol 7 asist resmi maçlarda Yunus Akgün.
Evet. Emre Akbaba'yı gönderiyorsun.
8 gol 4 asist.
Ben bunlar Galatasaray'da çok iyi oynadı demiyorum. Ama bunları niye gönderiyorsun? Yetersizler diye.
Daha iyisini olması lazım sen de eğer gönderiyorsan.
Galatasaray seviyesinde değiller diye. Evet. Kaleci daha iyi seviyeye gelsin diyorsun. Yunus daha iyi seviyeye gel. Bu ne demek? Sen bizim seviyemizde değilsin, daha iyi seviyeye gel. Emre bizim için yetersiz. Sen demek ki belli bir kadro kaliten var ki bu adamları gönderebilmişsin rahat rahat.
İsmail Çipe'nin önünde olan bir kaleci daha var, onu da gönderiyorsun. Batuhan Şen.
Evet, onu da gönderiyorsun.
O da Menemenspor'da.
Şimdi bunu kim gönderiyor? Torrent mi gönderdi bunları? Bunları Fatih Hoca gönderdi.
Hı, doğru.
Fatih Terim gönderdi. Galatasaray'da hep diyoruz ya, Fatih Terim'in haberi olmadan bahçıvan çiçeklerin yerini değiştiremez diye.
Doğru. Doğru.
Sonuçta bunların hepsi Fatih Hoca döneminde olan şeyler. İkinci büyük bence hocanın hatası bir sistem oluşturamaması Galatasaray'a. Yani hem yanlış kadro mühendisi yapıldı. Çok ciddi bir kadro mühendisliğinde hata var bence Galatasaray'da. Hem de bir sistem yok Galatasaray'ın oynadığı bir sistem. Sadece bir tek bir sistem var. Avrupa maçlarında geçiş oyunu oynuyor. Ligde Galatasaray'ın tam olarak ne oynadığını hiç kimse anlamıyor. O yüzden de bir kere bunu bir görmek lazım. Sadece oyuncu almakla bu iş düzelir mi? Aslında ben şu durumda olmasa Galatasaray, ben transfer değil doğru sistemi yapacak doğru bir hoca, ona hazırlanması lazım derim ama senin dediğin gibi kısa vadeye geldi.
Ama şu geride kalan başka noktaya gitti.
Yani çünkü bu lig çok enteresan bir lig.
Evet. Vallahi şakası yok bu işin.
Bunu bakın söyleyeyim, Beşiktaş'ın da serisi oldu 15 maçta 2. Fenerbahçe'nin de böyle garip bir serisi oldu. Birincisi artık yıldızları alıyorum. Mesut geldi, Pjanic geldi, işte o geldi, bu geldiyle olmuyor artık lig.
Doğru.
Çünkü daha atlet, artık doğru bir kadro mühendisi lazım.
Olur olur. Doğru kurarsan hayır. Olur. Kadro mühendisliğiyle alakalı.
Fizik kalite lazım artık %100.
Trabzonspor doğru kadro kurduğu için farklı lider.
Şunu da unutmamak lazım.
Şimdi eksiği yok Trabzonspor'un.
Tam eksi yok da.
Sen şimdi 5-6 tane aynı mevki oyuncu alır da eksik yerlerini oradan buradan yamatmaya kalkarsan tabii ki başarısız olursun.
Tam onu diyorum ben de.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Ve mutlu sona ulaştık. Gedson Fernandes transferi bitti.
Galatasaray'da Fatih Terim'in döneminde de gündeme gelen Gedson Fernandes'in sarı kırmızılı takıma transferi bitti. Portekiz'den A Bola'nın haberine göre Galatasaray'ın Gedson Fernandes için Benfica ile anlaştığını ve son pürüzlerin giderildiğini ifade etti. Portekiz basının haberinde Sarı Kırmızıların 23 yaşındaki oyuncuyla anlaşmaya vardığı ve transferin 1,5 yıl kiralık olarak gerçekleştireceği kaydedildi. Galatasaray'ın kiralama bedeli ise 1,5 milyon euro civarında bir para ödeyeceği aktarıldı. Benfica ile 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunan Portekizli futbolcu bu sezon sadece 4 maçta süre alabildi. Gedson Fernandes 2020-21 sezonun ikinci yarısında da Galatasaray'da kiralık olarak forma giymişti. Portekizli futbolcu söz konusu sezonda 18 maça çıkarken 1 gol 3 asistlik bir performans ortaya koydu. Hadi bu transferde hayırlı olsun. Gedson Fernandes, Galatasaray'a hoş geldin. Galatasaray'da 4 ayrılık daha geliyor. Galatasaray'da veda vakti. Önümüzdeki hafta transfer bombalarını patlatması beklenen Sarı Kırmızılar'da birçok oyuncuyla yollar ayrılıyor. Bunlardan ilki Gustavo Assunção'ydu. 21 yaşındaki futbolcunun kiralık sözleşmesi iptal edildi. Genç oyuncu kulübüne geri döndü. Operasyonun bir sonraki adımında Ryan Babel'in gönderilmesi var. Hollandalı yıldızın sözleşmesi karşılıklı olarak feshedilecek. Sağ bek Yedlin ise bir süre önce anlaşamadığı ABD takımı Inter Miami ile bu kez el sıkıştı. Galatasaray'ın bu transferden 500 bin euro civarında bir bonservis geliri elde edeceği belirtiliyor. Diğer taraftan Belçika ekibi Antwerp ile anlaşan Christian Luyindama'nın da Trabzonspor maçı sonrasında Türkiye'den ayrılacağı öğrenildi. Senegalli forvet Mbaye Diagne'nin satılması için ise sakatlığının geçmesi bekleniyor. Tecrübeli futbolcuya ya bonservisiyle birlikte satılacak ya da satın alma opsiyonuyla kiralık verilecek. Böylece hem yabancı kontenjanında yer açılacak hem de yeni transferler için maaş bütçesi oluşturulacak. Yeni Malatya Spor'dan da Morutan için teklif. Gustavo Assunção'nun ardından Ryan Babel, Yedlin, Luyindama'nın ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Galatasaray'da Olimpiu Morutan da Süper Lig'den talep çıktı. Rumen futbolcunun vatandaşı Sumudica'nın çalıştırdığı Yeni Malatya Spor Galatasaray'a kiralama teklifinde bulundu. Sezon başında 3,5 milyon euroya satın alınan Morutan'ın kiralık verilip verilmeyeceğine teknik direktör Dominic Torrent karar verecek. Okan Kocuk için de ilk temas. Galatasaray yönetimi hafta içinde oynanan Kasımpaşa maçı sonrası Giresunspor'da kiralık olarak forma giyen Okan Kocuk için Karadeniz ekibiyle ilk teması kurdu. Kaleci problemi yaşayan ve arayış içinde bulunan Sarı Kırmızılar Okan'ı sezon başında Giresunspor'a kiralarken takım kaptanı Muslera'nın sakatlığı sonrası Koçuk'u geri çağırarak sorunu çözmek istiyor. Giresunspor yönetimi ise Galatasaray'a daha önce Okan'a ihtiyacınız var mı? Eğer varsa bize önceden söyleyin, önlemimizi alalım teklifine cevap alamamıştı. Yeşil beyazlı idareciler Kasımpaşa maçı sonrası Okan'ı gönderin mesajıyla arada kaldı.
Eğer Okan olmazsa alternatifi de belli oldu. Sinan Bolat. Galatasaray kaleci sorunu gelecek hafta çözecek. Sezon başı kiralık verdi Okan Koç'u Giresunspor'dan geri isteyen Sarı Kırmızılar Karadeniz ekibinin transfer yasağının kalkmasını bekliyor. Giresunspor yasağı kaldırdığı takdirde başka bir kaleci alacak ve Okan Galatasaray'a dönecek. Okan geri alınmazsa Gent'te oynayan Sinan Bolat'la masaya oturulacak. Domenech Torrent de açıkladı. Herkes kusursuz, İsmail mi hatalı? Galatasaray'da herkes İsmail Çipe'yi yediği goller nedeniyle eleştirirken bir numaralı soruna teknik direktör Domenech Torrent farklı bir bakış açısı getirdi. Nevzat Dindar'ın haberine göre Kasımpaşa maçı 0-0 devam ederken taraftarın top ayağına geldiğinde ıslıklamaya başladığı sarı kırmızı kaleci de ısrar edip Fatih Öztürk'ü tercih etmediği konusunda İspanyol teknik adam konuştu. Fatih'in fiziksel olarak hazır olmadığını yöneticilere rapor eden Torrent'in öncesinde de dizinde problem yaşamış, 20 gün antrenman yapmayan birini hemen kaleye koymak riskli olur. İsmail'e neden bu kadar yükleniyorlar anlamıyorum. Kasımpaşa maçında da ilk dakikalarda önemli bir kurtarışı vardı. Buna rağmen maç berabere giderken kalecimiz ıslıklandı. İsmail'e gelene kadar başka performansları konuşmalıyız. Herkes kusursuz, İsmail hatalı diye konuştuğu öğrenildi. Torrent de Flamengo'daki gibi başladı. Galatasaray'ın teknik direktörlüğe getirdiği Domenech Torrent ilk iki karşılaşmada sahadan umduğu sonuçta ayrılmadı. Domenech Torrent'in Galatasaray'dan önce takımı Flamengo'da yaptığı başlangıcında tıpkı sarı kırmızılarda olduğu gibi ortaya çıktı. Katalan teknik adam Jorge Jesus'un ardından koltuğu devraldığı Brezilya ekibinde 2020'nin Temmuz ile Kasım ayları arasında dönemde görev yapmıştı. Brezilya ekibinin başına geçtikten sonra çıktığı ilk iki maçı da tıpkı Galatasaray'da olduğu gibi kaybeden Torrent, ligin ilk iki haftasında Atletico Mineiro ve Santos karşılaşmalarında mağlup ayrıldı.